Merhabalar arkadaşlar, Coin Bulucu kanalına, yani sizlere ait olan kanala hepiniz hoş geldiniz. Bu yayınımızda sizlerle birlikte Tüpraş hissesini değerlendireceğiz. Her yayınımızda olduğu gibi çizimlerimizi birlikte yapmak suretiyle finansal okuryazarlığımızı, grafik okuryazarlığımızı her geçen gün daha yüksek seviyelere çıkaracağız. Arkadaşlar bildiğiniz gibi daha önceki yayınımızda biz bu şekilde iki tane trend çizmiştik. Bir tane trendimiz ana yükseliş trendimizdi. Yani piyasada düşüşlerin bittiğini, artık bir yükselen trend doğrultusunda Tüpraş hissesinin yukarı yönlü gittiğini konuşmuştuk. Ancak bu bölgelerde, yani yetmiş T L civarlarında bu yükselen trend çizgisinin aşağı yönlü kırıldığını ve bununla birlikte bizim de burada bir düşen trend çizdiğimizi, bu düşen trendin yukarı yönlü yine yetmiş T L civarlarında açılmasıyla birlikte biz Tüpraş hissesinde yükselişlerin kaldığı yerden devam ettiğini söylemiştik. Sonrasında ne yaptık arkadaşlar? Ben zaten her yayında ne söylüyorum? Diyorum ki boğa piyasasının trendleriyle ayı piyasasının trendleri aynı değildir. Bana göre boğa piyasasında iki tane trend vardır. Bir tanesi yükselen trend, yani bu fiyatın üzerinde bu çizgiye dokuna dokuna ürünün değeri artar. Ancak bir gün arada bir kırılım olur. Bunun kırılmasıyla birlikte biz bir düşen trend çizeriz. Bu düşen trendin yukarı yönlü aşılmasıyla birlikte bizim ikinci ana yükselen trendimiz oluşur. Artık bu aşağıda gördüğünüz ikinci ana yükselen trendi ne zaman aşağı yönlü kırılırsa artık o hissenin ayı piyasasına girdiğini konuşabiliriz diye sizlerle bilgimi paylaşmıştım. Ve buna göre de bir burada gördüğünüz bir yükselen trend oluşturdu. Çünkü tepeden yapılan bu düşen trendin kırılmasıyla birlikte yetmiş T L civarlarından sonra bir yükselen trend kendisini oluşturmuştu. Şimdi yükselen trendimizin önemini şu şekilde konuşmuştuk arkadaşlar. Bakın bir tane ilk başlardan oluşturduğu yükselen trendimiz. Ne dedik arkadaşlar? yetmiş civarlarında kırıldı. Kırılmayla birlikte düşen trende geçtik. Düşen trendimiz yukarı tekrardan yetmiş civarlarında aşılmasıyla birlikte yükselen trend oluşacağını söylemiştik ve burada bir yükselen trend oluştu. Peki ne bekleriz arkadaşlar? Bu daha önce kırdığı birinci ana yükselen trendine kafa atmasını bekleriz. Burası daha önce destekti. Bakın arkadaşlar defalarca kez burada destek olarak çalışmıştı. Sonra ne bekleyeceğiz? Altına inmeyle birlikte direnç olarak çalışmasını bekleyeceğiz. Bakın burada dört gün beş gün boyunca çok güzel bir şekilde direnç olarak karşımıza çıkmıştı. Dirençten itibaren bir satış yedik. Bizim minörde oluşturmuş olduğumuz yükselen trendimize kadar geldik ve bununla birlikte daha önce aşağı yönlü kırmış olduğu birinci ana yükselen trendine, yani şu gördüğünüz birinci ana yükselen trendinin üzerine attık arkadaşlar.
Ben zaten şunu söyledim. Fiyat doksan T L civarlarındaydı. Dedim ki seksen beş T L'lere kadar düşüş bir normal düşüş olarak karşılanmalıdır. Teknik manada bunun anlamı şudur. Öyle önemli bir trend, bakın defalarca kez üzerine değe değe yukarı çıktığı bu trend kırılıyorsa yukarı yönlü aşılmasından sonra da buraya retestle tekrardan yükselişe geçmesi kadar normal bir şey yoktur. Çünkü bu şu anlama geliyor arkadaşlar. Aşağı yönlü kırmış olduğu trendini tekrardan yukarı yönlü açmak suretiyle yükselişlerine kaldığı yerden devam edeceği anlamına geliyor. Aynı zamanda nedir arkadaşlar? Bakın bu doksan T L civarları, yani doksan üç T L civarları bizim daha önceki zirve seviyelerimizdi. Robotların bu bölgelerden satış yapması son derece normal. Ancak bu satışın ben seksen beş T L'lere kadar olabileceğini düşünüyordum. seksen yedi T L civarlarında ise son olarak düşüş bitti arkadaşlar. seksen yedi nokta kırk T L'den sonra kafasını yukarı çevirdi. Ancak tekrardan gelmez mi buralara? Gelebilir. Ben işin açıkçası bekliyorum. Şu anda yükselen bir trend olduğumuz için arkadaşlar bakın buradaki değer bugün itibariyle seksen yedi T L civarlarına gelmektedir. seksen altı nokta elli seksen yedi T L'lerin altında günlük bir kapanış yapmamamız halinde biz aşağı yönlü kırmış olduğumuz birinci ana yükselen trendimizi yukarı yönlü açtığımız için burası bize destek olarak çıkmasını ben bekliyorum. Bu destekle birlikte yönün daha sert bir şekilde yukarılara geleceğini size söylemiştim. Onda da ne dedim arkadaşlar? Minörde bu gördüğünüz yükselen trendimiz kırılmasıyla birlikte gelen düşüş bu sefer de ne yapacak arkadaşlar? Birinci ana yükselen trendimizde olduğu gibi buraya kafa atmasını bekliyorum diye size söyledim. Tabi hangi zamansallıkta gelecekse ona göre fiyatlar değişir. yüz elli T L civarlarına doğru bir hedefinin olabileceğini söylemiştim. Şimdi bu trendlerin hepsini kaldıralım. Bir de başka açıdan trend çizmek suretiyle bakalım arkadaşlar. Kanal trendlerinden tekrardan fiyatlar aynı noktalarda destek ve direnç olarak karşımıza çıkıyor mu? Bunları değerlendirelim. Arkadaşlar bildiğiniz gibi coin bulucu hiçbir zaman yakın vadede işlem yapmaz. Uzun vadedeki grafikleriyle birlikte yakın vadeyi anlamaya çalışır. Ona göre al ve sat pozisyonlarını oluşturacağını size söylemiştim. Bakın biz bu trendlerimizi iki bin yirmi bir yılından itibaren çizdik. Gelin şimdi birlikte daha eski tarihlere gidelim ve Tüpraş hissesinin robotlarının nasıl bir çizimle bu hisse senedini aşağı yukarı götürdüğünü hep birlikte anlamaya çalışalım. Yani finansal okuryazarlığımızı daha üst seviyelere çıkaralım arkadaşlar. Hadi bakalım. Bakın arkadaşlar bu bir aylık görüntü, yine logaritmik görüntü. Her yayında söylüyorum, ben finansal piyasaların logaritmik görüntüler üzerinde hareket ettiğini düşünüyorum arkadaşlar. Daha tutarlılık göstermesi sebebiyle ben grafiklerimi logaritmik grafikler üzerinden çiziyorum. Size de tavsiye edebilirim. Tabii siz hangisini arzu ederseniz ona göre çizimlerinizi buradan ve diğer değerli yorumculardan öğrendiğiniz şekliyle yapabilirsiniz.
Bakın arkadaşlar, aylık bir görüntü piyasaya girdikten sonra hızlı bir şekilde yükseliyor ve burada bir tepe gördüğünü görüyoruz arkadaşlar. Burada bir tepe olarak kalıyor ve kısa bir düşüşe geçiyor. Aylık görüntü olduğu için arkadaşlar buralar ciddi zaman dilimleri olarak karşımıza çıktığını bilmenizi isterim. Buradan bir trend görüntüsü kendimize çizmeye çalışalım arkadaşlar. Gelelim kanal trendimize ve ona göre bir çizim yapalım. Bakın bu iki bin yılından bahsediyoruz arkadaşlar. iki bin yirmi üç yılından değil. iki bin yılından itibaren Tüpraş hissesinde robotların ne yaptığını anlamaya çalışacağız ve bugüne geleceğiz. Bugün ise robotların hedefinin nerelerden geçtiğini birlikte değerlendirmeye çalışacağız. Arkadaşlar bunları bilmeden bu piyasalarda maksimum kazancı sağlayabilmek neredeyse imkansızdır. Siz buraların bir yükseliş olduğunu düşünürsünüz. Ancak robot için aslında yükselişler daha yeni başlamış olabilir arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, buradaki iki bin yılındaki tepeyi alıyorum ve iki bin yedi yılındaki bu tepeye yerleştirdiğimde en alt kısımda da dibi buluyorum arkadaşlar. Bu şekilde bir görüntü karşımıza çıkıyor. Bakın şimdi grafiğimizin doğru bir grafik olup olmadığını, doğru bir kanal görüntüsü olup olmadığını birlikte değerlendirelim. Bakın arkadaşlar, iki tane tepe burayla iki bin yılıyla iki bin yedi yılını ben birleştirdim ve ondan sonrasında bu alt görüntüyü de kendime dip noktası olarak aldım. Bakın ortalama fiyatın geçtiği orta bandın ne kadar güzel işlediğini buralarda görebilirsiniz. Aşağı geldikten sonra bu orta band ne bekleriz arkadaşlar? Direnç olarak karşımıza çıkmasını bekleriz. Yukarı geldikten sonra destek olarak defalarca karşımıza buralarda çıktığını görüyorsunuz. Ve ben sadece iki bin yılıyla iki bin yedi yılını birleştirmeme rağmen burada gördüğünüz gibi arkadaşlar iki bin on yedi yılında ve iki bin on dokuz yıllarında da bu trendimizin üst bandı önemli bir direnç bölgesi olarak Tüpraş hissesinde algılanmış ve buralardan orta ana destek bölgesine kadar düştüğünü görüyoruz. Yani robotun Tüpraş hissesini bu kanal içerisinde götürdüğü herkes tarafından anlaşılabilir hale gelmiştir arkadaşlar. Biz şu anda sizinle yaptığımız bu çizimde robotun aklındaki geçmişinden bugüne neler yaptığını hepsini anladık. Şimdi arkadaşlar ne diyoruz biz? Bizim bir kanal görüntümüz var. Bu kanal görüntüsü genellikle ilk kanalsa arkadaşlar burası her ne kadar yükseliyor gibi görünse de bu on yılda on beş yılda bir gelir bu şekilde yükselişler ve fomotik yükselişler olur arkadaşlar. Yani buradaki Tüpraş hissesinin aslında yaptığı bir yükseliş değil. Burada Tüpraş hissesi küçük küçük yükseliyor. Aslında konsolidasyon süreci geçiriyor. Ama ana patlamasını görüyor musunuz arkadaşlar? Yani buraya piyasaya girdikten sonraki şu yükselişe bakar mısınız? Yani çok sert bir yükseliş var. Bu sert yükselişin işte konsolidasyon sürecini burada geçiriyor. Yani bu kadar sert yükseliyor. Bunun yatay sürecini de yavaş yavaş bu kanal içerisinde yüksele yüksele geçiriyor.
Bizim beklediğimiz şu andaki piyasadan ne? İşte bu şekilde bir yükselişin olması. Otomatik bir yükseliş bekliyoruz arkadaşlar. iki bin yılından bahsediyoruz. Yıl gelmiş iki bin yirmi üçe. Biz iki bin yirmi birde Ağustos aylarında bu yükselişi zaten başlatmışız. Yaklaşık olarak iki bin yirmi ikinin Mayıs ayında da bizim trendimiz yukarı yönlü kırılmasıyla birlikte gördüğünüz gibi yükselişler daha da sertleşmiş. Şimdi beklentimiz nedir arkadaşlar? Kanal yukarı yönlü kırıldıysa bir kanal boyu kadar daha fiyatın yukarı gideceğini teknik analiz bize söylemektedir. Gelin birlikte klonlayalım ve kanalımızı bir kanal boyu kadar daha yükseltmek suretiyle hedeflerinin nerelerden geçtiğini birlikte bulmaya çalışalım. Şimdi arkadaşlar ne yaptık? Bu kanalımız kırıldığı için bir kanal boyu kadar daha fiyatı güncelledik ve aşağıdaki kanalın birebir aynısını, simetriğini aldık, yukarı yerleştirdik. Noktalarımızı da aynı şekilde koyduk. Bakın aynı noktalardan geçiyor ve bu şekilde bir görüntü karşımıza çıktı. Zaten ne yapmış arkadaşlar? Bakın kanalı burada kırıyor. Aylık bir görüntü olduğu için arkadaşlar bunu tek bir mumdan ibaret görmeyin. Şimdi yakın vadeye geleceğiz. Coin buluncunun tarzı olarak önce ben geçmişi bir okurum. Robotun kafasından neler geçtiğini anlamaya çalışırım ve gelecekte de robotun benzer hareketler yapmasını beklerim. Şimdi burada gördüğünüz gibi arkadaşlar üzerine çıkıyor ve beklentimiz nedir? Son derece önemli olan bu kanalın üst bandı, yani defalarca kez yıllarca denenip üstüne atılamayan bu band üzerine atılmasından sonra bu şekilde bir retest hareketi beklenir. Yani üzerine güçlü bir mumla atıyoruz. Güçlü mumla attıktan sonra bu kanalın üst bandını teyit ediyoruz. Artık ben bunu kırdım ve üstünde kaldım diyoruz. Bakın bu mum aynı zamanda bir çekiç mumdur arkadaşlar. Gördüğünüz gibi aşağı doğru sert düşüyor ve ondan sonra tamamen kendisini toplamak suretiyle bir nokta kırk yedi aylık bazda artı yazıyor. Yani bu yükselişin aslında devam edeceğini, sadece bu düşüşün kırmış olduğu kanalı retest ettiğini görüyoruz. Bununla birlikte ne beklenir arkadaşlar? Artık kanalın içine girmişiz. İlk hedefimiz bizim orta banttır. Gördüğünüz gibi orta banda geliyoruz. Buradan ne yapıyoruz arkadaşlar? Satış yiyoruz. Satış yememiz gayet normal çünkü son derece önemli bir orta banttan bahsediyoruz ve geçen ayla birlikte küçük bir şekilde üstüne atıyoruz. Bu ayla birlikte ise artık tam anlamıyla bu orta bandın kırıldığını biz teyitliyoruz arkadaşlar. Şu andan itibaren bizim hedefimiz orta vadede neresi olmalıdır? Kanalın üst bandı olacaktır arkadaşlar. Yani yüz seksen üç T L civarları Tüpraş hissesinde hedef olarak karşınıza bir gün çıkarsa şaşırmayın arkadaşlar. Çünkü Tüpraş'ın robotu işte sizinle birlikte çizmiş olduğumuz, birlikte başarmış olduğumuz, birlikte öğrenmiş olduğumuz bu kanal görüntüsüne göre gitmekteydi ve biz bunu sizinle birlikte tespit ettik.
Üst kanaldaki yüz seksen T L'nin Tüpraş hissesinde hedef olduğunu birlikte bulduk arkadaşlar. Arkadaşlar bu yayınları birlikte yapabilmek için, birlikte çizebilmek için, birlikte öğrenebilmek için lütfen kanala abone olun. İzlenim oranlarından memnunum. elli binin üzerinde izlenme oranları var. Ancak arkadaşlar izlenme oranlarıyla kanala abone olma oranları aynı değil. Yani ben bu kadar sizler için mücadele veriyorum. Lütfen arkadaşlar sizler de yapacağınız abone olma butonlarıyla birlikte bana destek olun. Benim motivasyonumu ve Coin Bulucu ekibinin motivasyonunu artırın. Biz de sizler için her yayında farklı bir bakış açıları, farklı perspektifler oluşturalım. Bildiğiniz gibi arkadaşlar daha önceki çizimimizde yayınımızın ilk dakikalarında gördüğünüz gibi düz çizimler yapmıştık. Bu çizimimizde ise iki bin yıllarına gittik. Yani daha önceki çizim iki bin bir yıllarından başlıyordu. iki bin yıllarından itibaren önümüzü açtık arkadaşlar. Bundan sonra inanıyorum ki herkes önünü daha rahat görmektedir. Arkadaşlar burada ana destek bölgemiz seksen üç T L civarlarındandır. seksen üç T L'ler aşağı yönlü kırılmadığı sürece, yani aylık seksen üç T L'nin altında bir kapanış olmadığı sürece bizim beklentimiz orta vadede yüz seksen T L'lerin Tüpraş'ta hedef olmasıdır. İlk dakikalarda yapmış olduğumuz çizimleri de yaban atmayın arkadaşlar. Oradaki seksen beş T L son derece önemli. seksen beş seksen altı T L'ler altında günlük bir kapanış gelmemesi halinde yönün yukarı yönlü sertleşeceğinden bahsetmiştik zaten. Oradaki destek ve direnç seviyeleri kısa vadelidir. Uzun vadeli hedefimiz ise yüz seksen yüz doksan T L civarlarından hangi zamansallıkta gelecekse fiyat ona göre değişecektir. Arkadaşlar benim piyasalardaki yönümün yukarı olduğunu hepiniz biliyorsunuz. Çünkü ben piyasaları bu şekilde okuyorum. Yani burada bakın arkadaşlar yirmi yıl boyunca bir konsolidasyon süreci geçiriyor ve bu şekilde yükselişler herkese nasip olmaz arkadaşlar. Burada yaşanan konsolidasyonun bir patlama yükselişidir bu ve ben yükselişlerin kaldığı yerden devam edeceğini, Borsa İstanbul'un öncelikle yedi bin yüz civarlarına gideceğini, yedi bin yüzlerden her ne kadar satış yese de bunun piyasayı korkutmak niyetiyle, küçük yatırımcının elinden ürünleri almak niyetiyle hareketler olabileceğini, sonrasında ise fomotik yükseliş aşamasında olmamız sebebiyle ben yükselişlerin daha da devam edeceğini ve daha yüksek seviyeleri biz bu piyasalarda göreceğimizi, Borsa İstanbul'da da on binlerin hedef olabileceğini düşünüyorum arkadaşlar. Ancak siz ne yapacaksınız? Benden öğrendiğinizi ve piyasadan öğrendiğiniz bilgileri birleştireceksiniz. Kendi destek ve direnç bölgelerini çizeceksiniz. Ona göre al ve sat pozisyonlarınızı belirleyeceksiniz. Yani ne yapacaksınız arkadaşlar? Piyasadan gelen haberlerle hareket etmeyeceksiniz. Gelen haberleri önce kendi bilgilerinizle, çizimlerinizle değerlendirip doğru haber mi yoksa spekülatif haber mi değerlendirip ona göre al ve sat pozisyonlarınızı oluşturacaksınız. O yüzden arkadaşlar bunlar son derece önemli. Lütfen kanala abone olalım. Lütfen yayınları izleyelim.
Lütfen birbirimize destek olalım, yayınları paylaşalım ve hep beraber birlikte büyüyelim arkadaşlar. Hepinize teşekkür ediyorum. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Yayını izlediğiniz için sağ olun, var olun. Hepinize bol kazançlar diliyorum. Hoşça kalın.